Klasik bir parabol denklemi vermiş. A, B, C'nin durumlarını söylemiş. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerinden hangisi olabilir diye soruyor. Neye dikkat edeceğiz? Tepe noktası nasıl bir değer alacak? Tepe noktası neydi? R eşittir eksi B bölü iki A. R eşittir eksi B bölü iki A. Bunun B pozitif bir sayı, A negatif bir sayı. Buradaki eksilikle birlikte ne yaptı? Pozitif oldu. Sıfırdan büyük. Tepe noktası sıfırdan büyük olacak. A şıkkı bundan dolayı olabilir. B şıkkı olamaz çünkü tepe noktası sıfırda. C x ekseninin pozitif bölgesinde olabilir. D x ekseninin pozitif bölgesinde olabilir. E negatif bölgededir, olamaz. Şimdi A, C, D şıklarındaki grafiklere bakıyoruz. Birisi x eksenine değmiyor, birisi x eksenine teğet, birisi de x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Yani şimdi işimiz kiminle? Delta ile. Delta'ya baktığımız zaman b kare eksi dört A C. Şimdi bu sıfıra eşit mi? Sıfırdan büyük mü? Sıfırdan küçük mü? Buna bakıyorum. B pozitif, sıkıntı yok. A negatif. Eksi ile eksi çarptım, pozitif oldu. Yani bu sonucun sıfırdan büyük olduğunu söylüyorum. Bu da ne anlama gelir? X eksenini iki farklı noktada kesecek. Yani cevabımız ne oldu? D oldu dedik.